Hani başına bir şey geldiğinde ya da birini kaybettiğinde alışırsın zamanla, alışırsın derler ya. Aslında çok doğru bir söz. Hayatındaki birçok şeye alışıyorsun. Alışıyorsun, evet, alışıyorsun. Kiminin ihanetine, kiminin yüzsüzlüğüne, istemesen de alışıyorsun, evet. İnsan hep istemedikleri ve beklemedikleriyle sınanırmış. Ayağın kaydığında hayattan ummadığın şeyler hep çıkar karşına. Arkanda sandığını karşında, karşında sandığını arkanda bulduğunda yavaş yavaş alışıyorsun. Hayatın kahpeliğine ne kadar zoruna gitse de evet alışıyorsun. Her şeye zamanla. Hayat hep sürprizlerle dolu derler ya. Sen güzel şeyler sanıp umutlanırsın. Her seferinde umutlarınla kırılırsın ve sonra da yavaş yavaş alışıyorsun. İnanmaya alışıyorsun. Gün geçtikçe yalnız kalmaya, insanların o güler yüzlerinin arkasındaki gizli düşmanlıkları gördükçe alışıyorsun. Canın yansa da kimseye güvenmemeye alışıyorsun. Ne kadar kötü olsa da alışıyorsun her şeye. Üzülüyorsun, kırılıyorsun, inciniyorsun. Her şeyi sorgular oluyorsun ama alışıyorsun. Böyle yaşamaya da alışıyorsun. Bu hayatta en çok yüreğinle sınanırsın. Neye kalbini açsan oradan yıkılırsın. Kime kıyamazsan onun tarafından kırılırsın. Bu arada alışıyorsun. Herkesten saklamaya, doğrularını kimseye umut bağlamamaya, yaşamaya da alışıyorsun. Ne kadar acı olsa da, ne kadar zor olsa da bu durum senin için alışıyorsun her şeye işte. Yalanlara, tuzaklara, iki yüzlü o insanlara ne kadar istemesen de alışıyorsun. Alışıyorsun işte, insan neyle sınanmıyor ki? Beklemediğin ne gelmiyor ki başına? En ağır yükler yüklenmiyor mu omuzlarına?
Alışıyorsun dostum, alışıyorsun. Düşün ki ananı babanı bile toprağa veriyorsun. Ve o acıya bile alışıyorsun. Ciğerini sökse de sızısı, ölüp ölüp dirilse de acısı, alışıyorsun işte. Alışıyorsun. Zamanla her şeye alışıyorsun be dostum. Alışıyorsun.